Çok güzel bir ne olabilir? Ne olabilir? Müzik kutusu. Açalım müzik kutusunu. Şarkımızı. Programın bu bölümüne güzel bir şarkıyla devam edelim istiyoruz. Birkaç şarkıyla. Fazla jeton var mı yanınızda? Para mara jeton bir şey. Evet. Bu müzik kutusu sizden geliyor değil mi?
Bizden, evet.
Sizin müzik kutusu. Çok güzel şarkılar var arkadaşlar. İlk şarkımızı hep beraber dinleyeceğiz. Biraz çevireyim mi şöyle müzik kutusunu? O taraf da görsün. Evet. Hazır mıyız? İlk jetonumuzu atıyorum. Buyurun.
Deri bir nefes alır gibi bakıyoruz ikimiz ağır. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir? Hadi bir cesaret sen de taşın altına koy elini. İnadına inadına sevişmeli bağır çağır.
<laughs> Bu müzik kutusuna bir müdahale lazım arkadaşlar. Evet, ikinci parça. Beğendiniz mi parçayı? Güzel parçaydı. İkinci parça geliyor. Attım parayı.
Seni severdim ve sana rağmen seni severdim. Daracık ip koynumda seni severdim ve sana rağmen yine severdim. Daracık ip koynumda.
Evet. Çok güzel devam ediyoruz. Son parçamızı bir parça daha dinleyelim. Evet, müzik kutusunun önü güzel olduğu kadar arkası da bir hayli, kutumuz iki taraf. Evet, buyurun. Üçüncü parça, buyurun.
Dilimden düşmüyor kolaysa gel de al, içimden söküp aşkını. Çektiysem kahrımı helal et hakkını, zorlu sevdam hoşça kal. Dilimden düşmüyor kolaysa gel de al, içimden söküp aşkını. Çektiysem kahrını helal et hakkını, zorlu sevdam hoşça kal.